Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. Küçük yatırımcı kardeşlerim ve yol arkadaşlarım. Yarın pazartesi endeksimiz açılacak. Küçük yatırımcı ne yapmalı? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Ve beğendiğim bir üç dört tane hisseyi de sizlerle yine paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyin. Sizden ricam beğenileri artırmayı ve abone olmayı, sakın yorum yazmayı da asla unutmayın. Şu kanalımızı biraz daha büyüteyim. elli beş bin e, bir takipçimiz var. Biliyorsunuz seçime kadar hedefimiz yetmiş beş bin abone. Daha çok kesime ulaşacağız. Küçük yatırımcı kardeşlerimizi daha çok korumaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, endeksin zaten daha önceki videomuzda da e, söylemiştik. Ocağın ilk haftası düşüş, ondan sonra rally'nin devam edeceğini söyledik. Geçen haftada bir miktar e, sekiz binin altına sarkar gibi olunca arkadaşlar dikkatli olun diyerek de yüzde elli nakite geçer gibi olduk. Hatta geçtik ve sekiz bin üzerine atınca da tekrardan geri gömüldük borsaya. Şu anda full full borsadayız. Asla korkmuyoruz çünkü e, şöyle baktığımız zaman endekste ben bir miktar geri çekilme olur diye düşünmüştüm ama endekste geri çekilme sekiz binin altında tekrardan tepki geldi. Çünkü neden? Çok olumlu haberler geldi. Yani ben İsveç'in NATO'ya onayını hemen verilmeyeceğini, bir müddet sürenin uzatılacağını Türkiye tarafından düşündüğüm için sekiz binin altından bir miktar sarktığında geçen hafta yüzde elli nakite geçtik ama tekrardan geri hemen almamızı yaptık sekiz bin yüz otuz seviyesi üzerine atınca. Şimdi faiz e, geçen hafta ne oldu? Neden borsa böyle hızlı bir şekilde yükseldi? Hemen ona değinelim. Ondan sonra beğendiğimiz üç dört tane hisseyi sizlerle paylaşalım. iki dört tane hisseyi de sizlerle paylaşacağız. Sağlam ve güçlü. Şimdi geçen hafta ne oldu? sekiz bin altına sarkar gibi olduk. sekiz bin üzerine attık. Ne, neden böyle olduk? Birincisi biliyorsunuz Amer-, e, Türkiye'ye gelen Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'ın Türkiye'ye gelerek Türkiye'den E, gerekli konuşmaları veya anlaşmalar yaptıktan sonra e, NATO, e, İsveç'in NATO'ya onayı meclisten geçti ve biz artık dedik ki artık İsveç'i NATO'da görmek istiyoruz. Borsa için çok iyi bir olumlu haber. Ve bunun akıbetinde faiz kararları vardı. Faizimiz de beklentilerin, e, beklentiler dahilinde iki yüz elli baz puan faizi yükselterek kırk beşe sabitledi. Yani bundan sonra seçime kadar ben faizlerde artık bir yükseliş beklemiyorum. Sabit sabit sabit. Sonra yavaş yavaş düşüş. Sıfır, e, işte iki yüz puan, üç yüz puan, beş yüz puan her ay seçimden sonra da düşüşün başlayacağını düşünüyorum. Enflasyonumuz gerçekten yükselmeye devam ediyor. Daha önceki söylemlerimde de videolarımda da zaten sizlere söyledim. Ocağın, yani Ocak'ta her şeye zam geldi zaten. Yani zam gelmeyen hiçbir şeye yoktu.
Denecek kadar az diyeceğim ama az yok, hiçbir şey yok. Her şeye zam geldi. Yani şu e, baktığınız <laughs> televizyon, elinizde tuttuğunuz cep telefonu, yazdığınız kalem, yani elinize aldığınız mouse, yani içtiğiniz çay, her şeye çok felaket zam geldi. Enflasyon ocağın e, da gelen bu zamlarla ilk çeyrek enflasyonumuz, yani ilk üç aylık çeyrekteki enflasyonumuz yüksek gelecek. Yani Şubat, Mart'ta seçim var biliyorsunuz, Mart sonunda. Yani Mart'tan sonra enflasyonumuzda bir geri çekilmenin olacağını yaşayacağız ve göreceğiz. Artık ben e, yani Mart'tan sonra enflasyonun yani şu anda altmış dokuz yetmiş civarlarında diye ben öyle biliyorum. E, benim görüşüm o. Yani bir yetmişten işte elli dokuza, elli dokuzun ellinin altına e, sarkıtmaya çalışacaklar birkaç ay. Ondan sonra kırk beş e, kırk aralığına yıl sonunu kapatacağız diye düşünüyorum. Bu geri çekilmeden dolayı bir numaralı alternatifinde borsa olacağını düşünüyoruz. Yani enflasyon diyelim ki yüzde kırka düştü. Yani Merkez Bankası faiz kararını artırdı. Fakat faiz kararını artırmasına rağmen mevduat faizlerinde bir düşüş var. Ne kadar enteresan. Faizler arttı ama düşüş var. Bundan iki ay kadar önce bankaya yatıracağınız paraya banka yüzde kırk, kırk beş, elliye yakın faiz verirken şimdi gittiğiniz zaman otuz beş kırk aralığına kadar düştüğü söyleniyor. Faizler kırk beşe sabit olmasına rağmen otuz beş kırk aralığına geldiği söyleniyor. Bir yıllık faizler ve üzerindekilere. Neden? Çünkü bankalar enflasyonun üzerinde sana mevduata faiz vermez. Vermemeli de zaten. Yani enflasyonun üzerinde sana neden faiz versin ki? İşte bunlar da faizlerin düşmesiyle birlikte de tek alternatifin borsa olacağını düşünüyoruz. Ve bir de e, Bankof olayı var biliyorsunuz bizim Türk borsasında Bankof. Bankof da Bankof. Bankof aldı, Bankof sattı. Şimdi Bankof'un almış olduğu hisseyi satmak zorundaydı. S P K buna izin verdi. Yani dedi ki sen almış olduğun hisseyi saklayıp tutabilirsin. Daha önceden ne yapıyordu? Alıyordu, aldığını satıyordu. Atıyorum on milyon lot alıyor, on milyon lot satıyor veya yirmi milyon lot satıyor. Yani bir, bir önceki aldığını da çünkü virman yapıyor. Aldığı hisseyi, öyle söyleyeyim borsada aldığı hisseyi o gün satmazsa başkasına virman yapıyor, oradan tekrar üzerine alıyor. Bunu da en çok Yapı Kredi ile yapıyordu.
S P K'dan onay geldi ve dedi ki sen aldığın hisseyi de tutabilirsin. Çünkü e, takaslarına baktığınız zaman, hisselerin takaslarına baktığınız zaman kolay kolay Bankof'u göremezdik. Bundan sonra Bankof'da saklanan, e, saklanan yerlerde, aldığı dağılımlarda Bankof'u da göreceğiz. Bu da borsa için olumlu haber oldu. Yani aldığını hemen satıp borsayı artık düşüremeyecek. Aslında bir yerde olumlu, bir yerde olumsuz. Yani ortada kaldım. Aslında borsa için olumlu. Çünkü aldığını sattığı zaman anında düşürdü. Bu defa, bu, bu defa ne yapacak? Alacak, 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 biriktirecek, biriktirecek, götürecek. Ondan sonra oradan sert basışlarla taban yaptırırsa o biraz sıkıntı olabilir. Onu da izleyeceğiz. Şimdi e, bir de borsa için önemli haber ne dedik? Bir, faizler yükselse de mevduat faizleri düşüyor. F on altı davası çözülme aşamasına geldi. Yani Türkiye'ye F on altıları verecekler kısa zamanda diye düşünüyorum. İkinci olumlu hareket. Üçüncüsü Bankof. Dördüncüsü Kanada. Kanada Türkiye'ye silah ihracatını ka-, e, engellemişti ve kapatmıştı. Yaptırım yapmıştı. Bunu da kaldırdı. Artık bu e, F on altı davasından ve NATO'nun İsveç davasından dolayı Kanada onu da kaldırdı. Yani Türkiye'ye silah satışında serbest bıraktı. Yani bizim en çok SİHA'ların kamera sistemlerini Kanada'dan, motorunu bilmem neyini Kanada'dan alıyorduk. Artık bunu üretmeye başlayınca dediler ki eyvah biz vermezsek bunlar kendi üretecek. Bunlar böyle işte, bunlar böyle. Hani kötü komşu ev sahibi yaparmış derler ya, aynen onun gibi. Kanada bize SİHA'nın kamera sistemlerini, motorla şunları bunları vermedi. Biz üretmeye başlayınca dedi ki tamam ben veriyorum. İşte böyle. Nasıl e, biz araba üretemiyorduk, yıllardan beri araba üretemiyorduk. Yurt dışından getiriyordu. Arabanın maliyeti üretmemizden daha pahalıya olur diye dışarıdan alıyorduk. Hep ithalat, ithalat, ithalat. Artık ithalattan ziyade ihracata yönelip e, kendimiz ürettiğimiz zaman yabancı diyor ki eyvah benden almayacak, kendi üretiyor, malı sana daha ucuza veriyor. Olay budur yani. Üreten her zaman kazanır. Üreten her zaman kazanır. Onu özellikle verdim. Borsa için çok olumlu düşünüyorum. Fakat e, ay sonu gelmesinden dolayı yani işte çarşamba, e, salı da olabilir. Salı çarşamba günü bir miktar bir ufak bir e, çalkantılı bir satış yiyebiliriz. Bu hızlı yükselişin bir kar satışı da olabilir ama korkacak, tedirgin olacak da hiçbir durum yoktur, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar hemen endekse ve hisselerimize bakalım. Şimdi kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Endeksimize baktığımız zaman burada düşen trend kırıldı ve yönümüz yukarı doğru hareketlendi. Artık biz yukarıdayız.
Yani şurası kırmızı ile çizmiş olduğum nokta sekiz bin yüz otuz bir seviyesinin altında kapanışlar yapmadığımız sürece, daha önce ne diyorduk? sekiz bin seviyesi diyorduk. Şu anda sekiz bin yüz otuz bir seviyesi. sekiz bin yüz otuz bir seviyesi üzerinde kapanış yapmadığımız sürece test edeceğimiz noktalar neresidir? sekiz bin dört yüz, kaçtan kapattık? sekiz bin üç yüz kırk altı, sekiz bin dört yüz on ve sekiz bin beş yüz altmış bir seviyelerini test edeceğiz bu hafta. Eğer sekiz bin beş yüz altmış bir seviyesini test ettikten sonra, bak test ettikten sonra nereye kadar gidebilir sorusu aklımıza geliyor. Şöyle baktığımız zaman gerçekten ben çok olumlu hareketlerin olacağını düşünüyorum. Yani bir saniye mouse azizliğine uğradık. Benim değişik bir çalışma stilim vardı arkadaşlar. Şöyle bir trend çizgi de atarım. Bu benim kendi çalışma stilim. dokuz bin iki yüz seviyesi. dokuz bin iki yüz seviyesine kadar ben bir hareket bekliyorum. Eğer sekiz bin beş yüz altmış bir kırı, e, üzerinde kapanışları yaparsak, yani şu seviye üzerinde kapanışı yaptıkta kapanışları gördüğümüz zaman dokuz bin, sekiz bin sekiz yüz ve dokuz bin iki yüz seviyelerine kadar ben bir hareket bekliyorum diyerekten hemen ne yapıyoruz? Merakla beklediğimiz e, sağlam, güçlü ve potansiyeli olduğumuz şu kısa vadede hemen kar edeceğimiz, isteyenler orta ve uzun vadede tutabilir. Kısa vadede hareketlenmesini beklediğim ve daha önce de söylediğim hisselerin devamının gelmesi. Birinci hissemiz nedir arkadaşlar? Doğol. Yani Doğan Holding. Hem güçlü hem ucuz hem de beğendiğimiz ve yabancıların alım yaptığı hisseler. Fiyatı gerçekten ucuz mu? Ucuz. Şöyle baktığımız zaman üç on altı seviyesinden bir kapanış yaptığını görüyoruz. Yani bu düşen kırıldı. Destek noktamız on iki yetmiş üç. on iki yetmiş üç seviyesinin altında iki seans diyorum bak. Dikkat buyurun. iki seans kapanış yapmadığı sürece on üç yetmiş dört ve on dört doksan beşe kadar kısa vadeli, kısa vadede bir hareket bekliyorum. Bilginiz olsun. Saatlik grafiğine baktığımızda da aynı pozisyon aşağı yukarı karşımıza çıkıyor. Ha ben bunu orta vade tutmak istiyorum. Yani bir altı yedi ay tutmak istiyorum. Stop noktam nereye dediğin zaman on iki otuz iki orta vade stop noktam. Birinci hissemiz Doğan'mış. Yani indikatörlerimin al vermesi beni de cazip etti ve grafiğinin çalışmasına baktığımız zaman da gayet güzel. Yani bir ilk test edeceğimiz nokta on üç yetmiş dört. Eğer üzerinde hareketler devam ederse on dört doksan beş kısa vade hedefimiz olacaktır ve ikinci hissemiz.
F R Oto. Yaklaşık bir hafta, geçen hafta içerisinde ve hafta başında söylediğimiz sekiz yüz yirmi birdeki Ford Oto'yu devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yani satıp kar mı alalım gibisinden ziyade ben indikatörlerimin al vermeye e, devam ettiği sürece ben de bu hisseyi tutacağım. Yani şurada bir, şuradaki harekete benzer bir hareket yapabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Yani burada yükseldi yükseldi biraz geri geldi ya arkadaşlar. Aynı bu hareketi yapıp böyle yapacak. Yani buradan yükselip biraz geri çekilme olduktan sonra bir pullback yaparak yoluna devam edecek diye düşünüyorum. Yani bunda da herhangi bir problem yok. Yani e, sekiz yüz altmış bir tam üst direnç noktası sekiz yüz altmış birden kapattı. sekiz yüz altmış bir seviyesini aşar ve üzerinde kapanışlarına devam ederse sekiz yüz seksen beş ve dokuz yüz yirmi dokuz seviyesine kadar hareket, sekiz yüz yirmi dört buçuk stop noktamız. Kısa vade düşünenler için sekiz yüz yirmi dört buçuk, sekiz yüz yirmi dört diyelim. sekiz yüz yirmi dört altı kapanış stop noktasıdır. Bilginiz olsun. Ondan sonraki hissemiz. Kısa ve net. Fazla lafı dolandırmaya, dolaştırmaya gerek yok. Sağ olun. Sabancı Holding. Yabancıların en çok aldığı, yabancıların alıma devam ettiği hisse. Tarihi zirveleri test etti. Size bundan e, yılbaşından önce bir portföy demiştiniz. Sabancı Holding'i direkt olarak söylemiştim zaten. Şöyle baktığımız zaman altmış yedi sıfır beş üst direnç noktası aşıldı ve altmış yedi sıfır beşin üzerinde kaldığı sürece altmış beş, e, şey altmış beşten sonra yetmiş beş altmış ilk test edeceğimiz nokta. yetmiş beş altmış. yetmiş beş altmış aşılırsa üç hanelere hazır olun diyebilirim Sabancı Holding'de. Burada bir miktar belki bir yataya bağlayabilir. Yani buraya kadar şimdi yetmiş bir otuz beşten bir miktar geri çekilerek tekrardan bir altmış sekiz altmış dokuz seviyelerinde biraz onaylandıktan sonra tekrar onaylandıktan sonra onayını aldıktan sonra yetmiş beş altmışa kısa vadede göreceğimiz, ondan sonra da üç haneler gözükür diye düşünüyorum. Bunda biraz stop noktası çok aşağıda. Ben buradan satarsam çok zarar ederim. Bana biraz aşağılardan stop, yani çok zarar etmeyeceğim şekilde stop noktası söyler misin Resul kardeşim diyenler için de arkadaşlar, yani şöyle baktığımız zaman şu tepe alınabilir. Yani şu tepe. Neresi? yetmiş elli beş. Yani yetmiş elli beşi kısa vade eğer ben al satçı isem yetmiş, yetmiş elli beş stop noktası olabilir. Çünkü yetmiş elli beş seviyesi kırılırsa alt desteğe altmış sekiz altmış seviyesine kadar geri çekilme olabilir. Ha ben bunu iki üç, iki üç ay tutacağım. iki üç ay tuttuğum zaman bana stop noktası nereye? Bak ben stoplu giderim. Her zaman stopluyum.
Al satçılar için yetmiş elli beş, iki üç aylık tutacaklar için altmış sekiz altmış ama ben orta vade en az altı ay yedi ay tutmak istiyorum diyenler için de altmış yedi sıfır beş stop noktasıdır Sabancı Holding'in. Ve ondan sonraki son hissemiz, defalarca şu bir haftadan beri söyleye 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 dilimde tüy bitti. E K G Y O. Arkadaşlar dedim ki İstanbul'u Murat Kurum kazanırsa ve bu, hatta burada uçak resmi de koymuşum bak. Görüyor musun? Uçağın resmini bile buraya koymuştum. Daha iki gün önceki çekmiş olduğum videoda. Şöyle baktığımız zaman iki saatlik grafikte, hatta bunu önce bir günlüğe alalım. Günlük grafik. Evet. Bak burada burayı geçerse yükseliş trendi dedik. Geçemedi, düştü ve burayı artık aştı ve artık uçak gibi gideceğini düşünüyorum. Yani tarihi tepeler aşıldı. Nereye kadar? Bunda demiştik. Geçen iki gün önceki söylediğimde on üç on altıya kadar kısa vade hedefim. Neresi bizim için önemli destek noktaları? Onu hemen size ileteyim. dokuz yetmiş, dokuz otuz üç, dokuz otuz üç kırılırsa sekiz yetmiş altı ana destek konumuna kadar geri çekilme olabilir. Şu anda gayet güzel. Herhangi bir problem yok. on yirmi dokuz seviyesi. dokuz yetmiş dokuz yetmiş dört seviyeleri bizim için alt destek. Yani bunda dokuz yetmiş dokuz yetmiş dört seviyesi eğer kırılmazsak, kırılmadığı takdirde diyeyim, biz bunu portföyümüze tutuyoruz. dokuz yetmiş yetmiş dört aralığı kırılırsa dokuz otuz üçe kadar geri çekilme olur. Yani dikkat edilmesi gereken nokta. Yarın biz bunu takip edeceğiz. dokuz yetmiş dört seviyesine ben geleceğini zannetmiyorum. on seviyesi üzerinde tutunmaya devam edecek. Önce on seviyesinde tutunmaya devam edecek. on, on sıfır iki. Yani buralar önemli. Şöyle baktığımız zaman bak yeşille çizdim. Şak diye oturdu. Şunu bir kaldırayım bir saniye. Şunu bir kaldırayım, bu çizgiyi bir kaldırdığımız zaman bak. Daha önce iki defa test etti burayı. Saatlikti. İki saatlikte bak. Sizin de görüyorsunuz ya arkadaşlar. İki defa test etti. Geldi geçemedi döndü. Geldi geçemedi döndü. Onay aldı ve uçtu. Tekrar yani on sıfır ikide pazartesi tutunmaya çalışabilir. on sıfır iki seviyesi eğer kısa vade al satışsa stop noktasıdır. on sıfır ikinin altında dokuz yetmiş dörde kadar geri çekilme olabilir. Ama on sıfır ikinin üzerinde kaldığı müddetçe de kısa vade hedefimiz neresiydi arkadaşlar? on üç on dört aralığına kadar gitti. Bu da bize yaklaşık yüzde otuz otuz beş civarında bir getiri sunacaktır. Zaten size ben bunu ne zaman söyledim? Arkadaşlar sekiz yetmiş altı geçirirse dokuz otuz üç Twitter'ımda da var, özellikle izleyin. sekiz yetmiş altıda söyledik. dokuz yirmi üzerinde kaldığı sürece yön dokuz yetmiş dört demiştik. dokuz yetmiş dörtten sonra da on sıfır iki ve on yirmi dokuza kadar hedef yaptı. Hedefimiz on üç buçuk seviyeleri olacaktır. Endeksten asla korkma. Her videomda söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Endeksten asla korkmayın. Korkacak herhangi bir durum yok. Geri çekilmeler, dalgalanmalar şudur budur olabilir. Yani Diyorum ya, eğer ben borsadan bir hisseden alıp da bir sene bu, bu söylediğim buna benzer hisseleri zaten sizlerle paylaşıyoruz. Ne zaman satıp çıkmamız gerektiğini zaten söylüyoruz. Mesela halka arzlarda işte Surge'ye, Cates vardı, onları söyledik. Ee, çok aşağıda kaldılar dedik. yüzde otuz beş kırk yaptılar ve çıktık. Surge'ye, Cates'te bir hissemiz artık yok. Yani benim yok. Onu özellikle belirteyim. Alırsınız tutarsınız, ben ona da karışmam. Git geller yapar, tavan tavan gider. Artık bundan sonra beni ilgilendirmez. Yani sattığımız hisse isterse beş tane tavan gitsin. Bizi ilgilendirmez. Vay efendim sen söyledin de yukarı gitti. Vay efendim sen söyledin de aşağı düştü. Bunlar borsada gayet olacak doğal şeylerdir. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yoktur. Sakin olun ve sağlam düzgün hisselerde kaldığınız sürece ne enflasyon ne vadeli para, mevduat faizi, ne dolar ne altın, e, kesinlikle ve kesinlikle her zaman kazanacağınız yer borsa olacaktır. Bunu asla unutmayın. E, videolarımız devam edecek. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.